Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben böyle bir tane böyle Roblox'a benzer bir oyun buldum. Ve bunu oynayacağım. Benim böyle bir tane polis şeyim var, motorum var. Buna bir binsek reklamlı diyor. Reklamlı mı? Şu arabada reklamlı. Ben bunu alıp ah bindim bindim. Oyun güzel aslında bence. Oyun bence bu güzel. Oo, baksana şuna. Canavar kamyon. Oha. Abi beni de at, ben diyeceğim. Havuz var. Aa bu ambar. Aa motor çalacağım şimdi. Sakın yapmayın şakaya, bu bir oyun. Reklam veriyor. Motoru çalmayı başardık. Orada bir dev ara adam var. Dondurma arabası var. Burada bir adam var. Ben bu... Hayır hayır reklam yapma. Hayır hayır. Oğlum nerelere gönderiyorum ben? <coughs> Reklam olsun bana ne ya. Aman aman. Ben bu oyunu kapat. Ah be kardeşim, böyle oyunlar bul bize. Ya bu oyun biraz korku oyunu gibi de. Şey yani korku oyunu ama ya bence yani korku oyunu değil de bunu herkes oynuyor. Ben arkadaşlarımda da gördüm de. Onun için bu da böyle ünlü bir oyunmuş. O yüzden bir dakika aç. Evet yani böyle ve çünkü bizim elimizde bir tane silah var. Böyle bak Minecraft'taki karakter yani bence ben çok severim bu oyunu. Böyle oyunları ben severim ya. Bence videosu yani böyle böyle oyunların videosunu çekmek sarıyor. Neden? Çünkü yani bence güzel. Neden güzel? Bunun seslerini çok seviyorum. Ben bu karakterleri çok seviyorum. Size bir karakter örneği göstersem bak şimdi. Şu benim arkadaşım. Nerede? Nereye gitti? Allah kahretsin. Aa bak burada bir sürü adam var. Yani burada bir sürü çocuk var. Herkes bunu bu oyunu oynuyor. Arkadaşlarımla beraber oynanıyor ama şu an ben arkadaşlarımla oynamıyorum. Ama buralardaki bu bir aha Allah belanı. Aha! Çok hızlı koşuyorum ki bana kimse... Allah! Evet yap yapmaz. Allah'ım yarabbim. Evet Allah. Ölünce adamlar kafayı... Ölmesek daha iyi anasını satayım kaç ya. Allah Allah. Bak şimdi sesini açacağım. Haha o ses çok güzel. Allah kahretsin abo.
O öldüm. Öldüm. Hay. Oğlum bu ne ya? Allah Allah. Aa. Arkadaşlar gerçekten bol reklamlı bir video olacak. Reklamlardan oynayamayacağımız saçma bir şey olacak. Başladık. Sesini kısacağım. Sadece benim sesimi duymanız çok önemli. Ananı al. Granny abla. Kardeşleri. I see you. Gel buraya, seni duyuyorum. Ana aman. Aa, bunlar beni öldürmüyor lan. Abicim. Neredesiniz? Bakayım nerede biri? Beni öldürmüyor. Spring abi. Ben sizden biri mi oldum? Ben de sizin gibi öldüreceğim. Aha canlandım. Tamam tamam abi. Canlandım da bu adam çok korktu. Allah belanı. Şarkıları çok güzel. Allah belanı vermesin. Oo, aman. Oo vuruyorum vuruyorum. Oh, bu çocuk. Gole galla kurkere puri kara kuru anam. Ha ha ana Allah belanı. Ya kardeş beni bu <coughs> Bak burada ne var, bunu istiyorum. Ve benim karakterim bu olsun. Tamam mı? <laughs> Gene para kazandık. Mükemmel bir şey ya bu. O reklam gelirse ben böyle yaparım. Oyun yerimden geri bir daha girerim. Aha Allah. Yok böyle yapınca reklam gidiyor. Gitti. Bir daha geldi. Allah Allah. Arkadaşlar bak şimdi. Aa bak burada sessiz bak böyle. Dikkatlice bir yere geldim ben. Bizim karakterimiz bayağı bir yoruldu. Ah! Allah belanı vermesin ya. Nasıl getirdiniz, ben orada duruyordum. Sizin yapacağınız ben taramalı tüfeği. Hadi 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 abi hadi hadi. Hadi aman. Aman aman.
Ya beraber reklam izliyor şu an. Nay nay. Öf, ben de boş boş reklam izliyorum. Ben de çalıyorum anasını satayım, reklam burada bir sürü. Aa, bir de bana ona dokun diyor. Bu reklamı izlemek zorunda mıyım ben? Aa. Bunu gülüyor mu? Oha! <laughs> Oğlum git ya. Of, oynamıyor. Arkadaşlar daha güzel bir oyuna geçtik. Zıplama oyunumuz. Ve astur, kelebole astur, alelili bastur. Bakın. Şunun ismi Bırbır Patapim. Ondan sonra bu Trulimeno Trulicina, şu karakter. Evet bu. Şu an yanında burada durduğum karakter ismi. Şu an dur, bu değil. Yanında durduğumun karakterin ismi Trulimeno Trulicina. Burada durduğumun karakterin ismi de Bırbır Patapim. Ve işte şunun ismi nerede? He, bunun onun şey ya ismi. Onun ismi Noob Minecraft'ta. Ha şu e, Cappuccino Assassino muydu? Cappuccino Assassino olmaz bu. Ballerina Cappuccino bu. Ballerina Cappuccino. Bu da dang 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 sahurdur. Dunk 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 sahur bu da. Bakın hayır hayır istemiyorum kardeşim, ben bunu istemiyorum ya. Ya ama haber verme dedim. Bu reklamlı bir video olduğu için ben de şey araba oyunu açayım dedim. Araba oyunu oynayacağım. Canım araba oyunu oynayayım ben de bari. Of anasını ya. Oh yes. Bak hiç reklam yok, ne kadar güzel. Uuu. Boo. Uuu. Öldük ya. Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelmiş bulunmakta mıyız sence? Benim daha ne kadar güzel oyunlarım var kardeş. Ben var ya şu oyunu oynamak istiyorum. Bu bölümün sonuna gelmiş bulunmakta değiliz. Çünkü bir tane oyun deneyeceğiz. Daha bir tane oyunumuz var. Evet, bunu denedikten sonra yani güçlenme oyunu bu, kas yapma oyunu. Çünkü bunu denemek çok önemlidir benim için. Bu oyunu çünkü yükledim ben. Oo.
Roblox'ta kaslı olma oyununa bölümüne ilk bölümüne hoş geldiniz diyeceğim. Çünkü bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Herkese goodbye diyor.